Sadece 15 dakika içinde Honor of Kings kahramanlarının eşsiz yeteneklerini keşfedebilirsin.
Gerçekten ücretsiz mi? Evet, Honor of Kings tamamen ücretsiz. Tek yapman gereken keyfini çıkarmak.
Denizleri fethet, dünyanın merkezine doğru yelken aç.
Honor of Kings'te kendi macerana da başlayabilirsin.
Türkçe seslendirme ve yerel kostümler. 15 dakikada kahramanların dünyasına girip kendi zafer yolculuğunu yaşayabilirsin.
Biri donup kalmazsa niye dersin?
Sorun yok. 15 dakikada tamam bu maç.
Zafer!
Yerel sunucular ve düşük ping sayesinde savaşın her saniyesini doruk noktasında yaşa.
15 dakikada hayallerini yeniden canlandır.
Gördüm, çimenlerde saklanıyor.
Tank geliyor, bekle.
Dünyanın en çok oynanan 5'e 5 mobil moba oyununu şimdi indir.